Dostlar, büyük ihtimal biz okulu eski nesil yaşamış son nesil olacağız. Çünkü dünya çapında eğitim sistemlerinde son 100 yılın en büyük değişimi yaşanıyor. Ve şu anda eskiden bizim zamanımızda diye anlatıyorduk ya, artık çocuklar diyecek. Abi sizin zamanınızda gerçekten insan öğretmen miydi? Çin ne yapmış biliyor musunuz? Eylül ayından itibaren 6 yaşındaki çocuklara yapay zeka dersi zorunlu hale geliyor. Ama öyle gel kod yaz, robot çizelim değil. Ulusal strateji olmuş resmen. Çocuk daha dişini yeni düşürmüş ama GPT'ye prompt yazmayı biliyor. Peki Amerika? Eğitim Bakanı çıkmış diyor ki işte bazı okullar artık ana sınıfından itibaren her öğrenciye bir tane AI verecekmiş. Yani <laughs> tam ne istediğini bilmiyor ama kadınlar o kadar boş konuşma enerjisi alsak da sanki toplantıya kazara gelmiş gibi olsa da hakkını verelim ki Amerika'da bazı eyaletlerde yapay zeka dersi müfredata girmiş durumda. Bu arada Güney Kore ne yapıyor? Tüm ülkeye yapay zekalı dijital ders kitapları getiriyor. Bu kitaplar öğrencinin performansını gerçek zamanlı takip ediyor. Yani çocuk konuyu anlamıyor mu? Sistem hemen fark ediyor. Hatta belki de şöyle diyor. Ali sen bu konuyu anlamamışsın. Yavrum 3 kez daha oku. Hadi yaparsın, başarırsın diye de motive ediyor. Öğretmene de tüm veriyi yolluyor. Öğrenciyi röntgenlenmiş gibi takip edebiliyorlar. İngiltere'de yapılan bir ankette ise öğretmenlerin %60'ı zaten yapay zekayı kullanıyormuş. Yani bizimkiler hala EBA'ya girmeye çalışırken Güney Kore'de de kitap seni tanıyor. Çin'de de öğretmen AI, Amerika'da da bakan bir bakalım ya belki olur diyor. Ama gerçekte öyle değil. Peki bizde ne oluyor dersen büyük ihtimalle şöyle bir şey. Hocam ben yapay zekayı açamadım çünkü elektrikler gitti. Hocam ödevi annemin dua PDF'lerinin arasına koymuşum. Şu an sabah namazından sonra ailece yapay zeka öğreniyoruz. Yani arkadaşlar bu gidişte biz tahta silgisiyle kavga eden son nesil olarak tarih kitaplarına geçeceğiz gibi duruyor.